Selamlar arkadaşlar. Geziyorum kanalına hoş geldiniz. Metristepe anıtını çekmeye giderken Metristepe köyünde geçerken, köyün içinden geçerken böyle bir şeyle karşılaştık. Ertuğrul Gazi dedemize de saygı duyduğumuzdan dolayı silah arkadaşlar da bizim için çok önemli. Burayı da sizler için kameraya almak istedim. Keyifli seyirler. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya kadar gelebilirim herhalde. Evet. Allah siz gibi büyüklerimizden razı olsun. Mekanlarınız cennet olsun. İnşallah bizler de sizin gibi şefaatinize nail oluruz. Peygamberimizin izinde. Vatanımız, milletimiz için hayırlı evlatlar yetiştiririz. Umarım videolarımızdan keyif alarak izliyorsunuzdur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Dualarınızı da bu muhterem zatlardan esirgemeyin.